Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E F L League two'nun en kötü takımıyla birlikte bir kaleci kariyeri başlatıyoruz. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Ben oyunu oynadığım için konuşuyorum. Harbiden çok kötüler. Videoya geçmeden like atmayı, abone olmayı ve hype butonuna tıklamayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Sizden rica ediyorum. İyi seyirler. Karakterimizin adı Mazlum Kurtarmış. Ya tiplemeden dolayı bu arada ben Mazlum ismini seçtim. Tipi siz tabi göremiyorsunuz. Şöyle bir tiplememiz olduğundan dolayı ben bunu bu şekilde tercih ettim. Bu anlatımlı bir video değildir arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunu videonun girişinde söylemediysem şu an söylüyorum. Bu anlatımlı bir video değil. yirmi dört yaşında altın eli buraya eklemeleri çok güzel olmuş. Ben yani Lev Yashin gibi bir Ballon d'Or alma hikayemiz olur mu burada bilmiyorum ama bakalım, değerlendireceğiz. Ben zamanında kaleci kariyeri yaptım. Yani ben modern kaleci olmak istiyorum aslında ama e, Oliver Kahn da oyunun sana getirisi olarak bir hücum oyuncusuyla karşı karşıya kalmaktan rahatsız olmaz ve zor kurtarışlar yapabilir de çok önemli bence. Bu arketip bu arada oyunu çok etkiliyor arkadaşlar. Ben kendi boyumda yapacağım. bir seksen dokuza doksan üç kilo yaptım. Özgündeyken çok yavaş hareket ediyorsunuz ve çok yavaş hareket etmek benim canımı sıktı. Yani dün özellikle başka bir kariyer yaparken çok canımı sıktı. Bir futbolcu kariyeri geliyor. Orkestra şefi adı altında. Ee, çok güzel bir kariyer oldu bu arada. Yeni animasyonlarıyla beraber gelen E F C yirmi altı aynı yirmi beşin aynısı, hiçbir farkı yok. Allah razı olsun. Hiçbir fark gene sunmamışlar bize. Sunsalardı çok memnun olurdum aslında.
Tamam, haydi bakalım.
Evet.
Burada bazı yeni yüzler fark etmişsinizdir. Bugün birinci takıma katılma yolunda ilk adımlarını atıyorlar. Evet, biliyorsunuz bu uzun bir yol. Onlara iyi davranın, tamam mı? Güzel. Tamam, bu iş sende.
Oho, yardımcı hocadan da aldık. dört puanla son sırada Cheltenham Town. Bakalım neler yapabilecek bu sezon. Allah abi. Oyun tarzlarını atarıyor. Bir oyun tarzı atalım. Bu arada bu karakter yakışıklı oldu bayağı. Birazcık bizim e, başına buyruk hareketler etmemiz lazım. Başına buyruk hareketler edersek birebir kapatma falan refleks sezgilerim gelişiyor. Uzağa fırlatma virtüözle gelişiyor. Yani bizim biraz da başına buyruk ve virtüöz kasmamız lazım. Şu an Cheltenham Town'da ilk on birde başladığımız sürece herhangi bir sıkıntı yok ve ilk on birde zaten direkt kadroya aldılar bizi. Takım arkadaşlarımızla tanışalım. Menajerimin adı Harrison Steele. Kondisyon yüklemesi, hazırlık sezon öncesi antrenmanı ve işte santra zamanı geldi. Bol şans olsun. Aynı buralar. Yani F C yirmi beşten hiçbir fark yok. Bu tarzda bir kariyer yapmamı istiyorsanız bana yorumlarda belirtmeniz çok önemli. Çünkü bu tarzda bir kariyer... Aa, benim antriyete mi? Ha, arketip puanlarım var. Onları bir dağıtayım ben. Muazzam refleksler sahip olan muazzam kaleci. Çeviklik, reaksiyon, kaleci reflekslerini arttırdığımız zaman ilham veren e, yani Atlama ve çeviklik kısa sürede takviye kazanmak için topu yumrukla. Görüş refleksi ve top kontrolü. Ya bunu iki K gibi yapmaya çalışmışlar aslında. Yani bunu daha sonrasında F C yirmi yedide şeyi göreceğiz bence. Artık bireysel, hani açık dünya bir oyuncu kariyeri göreceğiz. Ya bunu zaten E A kendisi söylemişti de. Ben de pek bir bok biliyormuşum gibi anlatıyorum. Benim özel amacım topa uçma, kaleci refleksleri ve pozisyonu e, arttırmam önemli bence. Topa uçma, kaleci refleksleri ve pozisyon. Ya bu, bunlar ideal seviyeler. Diğer şeyleri arttırmaya çalıştığınız zaman, yani sizde olmayan özellikleri geliştirmeye çalıştığınız zaman oyuncu arketip puanı olarak iki puan istiyor yetmişten seksene kadar. seksenden doksana kadar üç puan istiyor. Bu sezonun oyuncu kariyeri bakımından daha iyisiniz. Ben çünkü bir sezon geçirdim mesela bir takımda ve farklı bir takıma geçtim. Farklı bir takıma geçtiğimde, geç eski kariyerimden bahsediyorum. Yani anlatımlı paylaştığım kariyerde bir takımdaydım. Farklı bir takıma gönderildim. Abi overall'ım düştü benim. yetmiş üç overall'ım altmış dokuz overall'a geriledim. Oynaya oynaya overall'ınız tekrardan tazeleniyor. Bunu yapmaları benim harbiden hoşuma gitti arkadaşlar. Geçen sezonun aynı antrenman yapıları var. Çok farklı bir antrenman yapısı görmedim. Ama ben de biraz öğrenmeliyim tabii. L bir ile sanki yakınlaşıyorduk. L bir aynen. Evet, bizim refleksler ölmüş abi. Bakalım. Dur. Bizim refleksler bitmiş. Ya normal oyunun açılmasına göre yanlış bir açılma tekniği bu arada bu. Harbiden mazlum kurtarmışı. Aa, bunu. Oğlum bu takım gol atabiliyor. <laughs> Niye lig sonuncusu bu takım? Artık o, o işler geçti. Isınmaya başladım artık. Tamam. Bir tane daha. Ben biraz ısınayım. Ben size anlatacağım. Üstüme gelen topu da yemezsin be mazlum. Ah lan mazlum. Abi mazlumla lig sonunculuğunu oynamaya devam ederiz. Yani ligin harbiden sonucu. <laughs> Biraz dramatik anlar yaşıyorum şu an. Mazlum ilk topu çıkarttı. Bravo mazlum. Mazlum hadi oğlum bir tane daha. Of. Reflekslerimizi iyi geliştirmişiz de bakalım. Mazlum hadi. Mazlum. Oha kanka sen de yani bokunu çıkartma. Bir puan alacağız şuradan ya. Hoca beni oynatmayacak yoksa. Ha helal. Direkt tutunca fazladan puan veriyor. Onu anladım. Aa direkten döndü. E ben puan alamadım. Açı kapalıydı kanka. Altay Bayındır misali. Helal nice. Üstüme üstüme bir kere daha vurursan tamam. bin puan lazım. E, tuttum kanka. Onu da tuttum. Bak onun açılmasına göre açılırsam e, normalde doğru bir açılma. Ama benim onun açılmasına göre açılmamam lazım. Bak gördüğünüz gibi. Benim dümdüz bu açıyı kapatmam lazımdı. Tamam yaptık abi. Şükürler olsun, çok zordu ama yaptık. Önerilenlerde topu kes ve dağıt var. Ben duvarım var. Senin yönü işaret et. Kaleci destek seviyesi. Tehlikeyi uzaklaştır var. Ben bir ben bu duvarı e, denemek istiyorum. Merak ettim nasıl bir şey. Antrenmanları da bir deneyelim. Bunları da koyarım yüksek ihtimalle. Başlat abi. Nereden geliyor ama top?
Aha oğlum dur, ayıkamadım bir saniye. Tamam bir saniye gelsin. Allah yedik. Dur o ne? Ee ben atlayayım. <laughs> Topu al. Oğlum dur bir saniye durun. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun kanka? Yumrukla B'ymiş. Dur. Hadi onu da çözeceğiz bir saniye. Ha yumrukladık. Böyle yumrukluyoruz. Bunu, bunu çıkartamıyorum. Bu adam çok sert duruyor. Ha tamam, yumruklayı çözdük abi. Topu al, ileri çık, atlama yönü. Atlama yönünü. Aa, çok geç atlıyor ya. Dur tamam. Bu, bu işi de ayıktık. Allah ayıkamamışız. Tamam bir. Şu bir. Şu iki. Abi zaten hepsini çapraz vuruyor. Aa, Alp mantık. Bak buraya vuracağını da söylüyor. Tamam. Buraya vuracağını da söyle. Allah bunu kurtaramadım kanka. Pardon. Aa, ne yapıyorsun kanka? Allah. Ben yattım gene ya. Kanka geleni geçeni atmaya başladı bunlar. Hah şöyle. Her top kalede. Şöyle. Burada pozisyon almanın çok büyük önemleri var. Buna herhalde alamıyorum diye biliyorum ama. Allah cezanı vermesin. Burayı koymam kanka. Rezil rüsva aldık onu. Heh, dur burayı da hallettik. Bu da atsın. X topu alma X, tamam bunu çözdük abi. Tamam. Bunu da çözdük. Tamam, kaleciliği güzel geliştirmişler bu arada. Tamam. Oo ben bunu iş çözdüm kanka. Oo ben vallahi bu işi çözdüm. İdmanlar önemli arkadaşlar. Of. Of. Neler yapıyorsun Alp? Allah'ın aşkına. Mazlum mazlum pardon Alp değil bu. Nazar değdirdik. Mazlum tamam sakin olun. O kadar da değil. Ha helal. Helal mazlum. Arkadaşlar teşekkür ederim abone olduğunuz için. Ama yani ben kayıt alırken abone olmazsanız benim her bildirimim açık çünkü. Yani abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Abi çalışmayı tekrarla dedik yanlışlıkla. Neyse öğrenmiş oluyoruz biraz daha. İyi olur. Ama antrenmanda iyi durumdaydık. Önümüzdeki maçta kurtarmış ile karşılaşmaya hevesli değiliz. Forvetleri durdurma becerisi çok iyi biliniyor. Onunla baş etmemiz zor olacak. Herhalde rakip takımın teknik direktörü. Beşli stoper oynamasak iyiydi ya. E A'ye bir önerim var. Gözünü seveyim şu takım seçiş ekranlarında lütfen, yani takım seçme ekranlarında takımın hangi pozisyonda olduğunu görüyorsun ya. Orada lütfen bize ne oynadığımızı göster. Beşli oynamamız çok kötü. Zaten bu takım defansif oynuyor. Zaten geriye yaslanacağız sürekli. Özkan abinin girişine bir bakayım.
Yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le maçı sizlere anlatacağız.
Güzel, güzel.
Bugünkü Lig iki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Abi bu kadar mı ihtiyacınız vardı bana ya? Tamam bu kadar herhalde. Şurada bir bug var hala. O bug'ı halledemediler bir türlü.
Keyifli seyirler diliyorum.
İşte burayı ben hiç sevmiyorum abi. Tamam mı?
Ee, otomatik pozisyon almam L B. Yumruklamam, topu almam X. Ve fandopla geliyor rakip takım. Seçkin seviyesinde olması da ayrı bir zor.
Şut fırsatı. Kale önünde büyük tehlike. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi.
Kurtardık, kurtardık, kurtardık. Çözemediydim.
Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Vallahi elimle ölmemişim. Ben normalde ilk de vurdu zannettim. Vurdu diye yattım. Helal Mazlum, bravo oğlum, bravo bravo. Kalecinin yakışıklı olanı makbuldür arkadaşlar ve kısa saçlı olanı. Uzun saçlı kalecileri genelde pek sarmıyor beni. Oğlum yerine geçsene ya.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Top çizgiden uzaklaştırdı, inanılmaz.
Allah cezanızı vermesin. Bu takımda var ya, Allah bize sabır versin arkadaşlar. sekizlik oluruz her maç. Hayrettin abi vardı. Pasını aktardı Hawkins'e. Hawkins. Bizim takım çok rezalet kötü ya. Caprice. Caprice'in pası Woods'a. Woods'un tek topu Fandop.
Etkili bir pas olabilir.
Fandop ters bölgeye aktardı.
Pasın şiddetini iyi ayarlayamadı ve top out'a gitti.
Ben neredeyim bir baksanıza ben.
Bu sezon gol atmakta çok zorlanan ev sahibi bugün ligin en iyi savunmasıyla karşı karşıya gelecek.
Abi ben uzun oynayacağım. Ligin en kötüsüyle en iyisi.
Konuk takımın bu konuda büyük bir...
Gel gel. Lan.
Araya girerek topu kazandı.
Lan lan lan.
Kalecinin tam üzerine geliyor.
Aman diyeyim ha, aman diyeyim ha. Helal, çok iyi indirdi. Helal. Ben yerime geçeyim. Yerine geç kanka. Bu oyunu da bizim oynama, bu, bunu ben hiç sevmiyorum bu arada yani. Kaleci kariyeri yaptığım zaman benim farklı bir kariyerim olmalı, anladın mı yani? Bunu bunu yapamıyor işte. Ya, ya önem vermesi lazım bu alana. Bu alana da önem vermiyorlar.
Bu topu kaptırıyorlar.
Arkadaşlar şimdi geçen sezondan farklı tuşlar olduğundan dolayı ben bir tık zorlanıyorum aslında.
Şimdi sürekli paslaşarak rakibi açmaya çalışıyorlar. Şimdi büyük tehlike. Müthiş bir kurtarışla tehlikeyi savuşturuyor.
Kurtardım ben. Kurtardığımı anlayamadım ben, ayıkamadım.
Çok klas bir kurtarış. Ne kadar iyi reflekslere sahip olduğunu gördük.
Göstersene oğlum kurtarışını.
Ceza sahasına doğru gönderdi. Kafa vuruşunu yaptı ama top direğin üstünden dışarı gitti.
Biraz daha aşağı vursa muhtemelen gol olacaktı.
Mayın çocuklar, gözünü seveyim yapma Volkan Allah'ın aşkına ya. Kork korkuyorum abi. Takımın yanına çağır. Gelin lan buraya. Gel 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 gel. Ben başlayalım abi. Abi uzun başlıyorum, yapamıyorsunuz. Kısa başlıyorum, gene yapamıyorsunuz. Aç oyunu abi. Bu sezon yemeyeceğiz. İnşallah ben gene yerime gideyim ben. Ben gol yememem lazım abi. İleri değil bak. Geri, gerisi daha önemli benim için.
Bir ara pası gönderdi. İyi bir ara pası denemesiydi fakat Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Offside. Oğlum karşı karşıya kalıyordum direkt.
Yakın bir pozisyondu ve çok az bir farkla ofsaytta kaldı.
Çok zordu. Neyse bu sezonu anlatayım ben size. Biraz muhabbet etmiş olalım hem kaledeyken. Abi bu sezon E F C yirmi altı hiçbir şey değiştirmedi.
Young.
Yani Türkçe spiker geldi, bizim için çok güzel.
Bu pas rakibe takılıyor.
Ama genel anlamıyla benim sesimi kapatıyor mu bilmiyorum Özkan abinin sesi ama. Ben dinlediğim için fazla pek gaza gelmiyorum.
Şuta iyi bir müdahale geliyor.
Ama oyuncu kariyerindeyken gol attığımda beni övüyor falan, çok gaza geliyorum. Şimdi şöyle ki abi bu sezon E A F C yirmi altı özelinde hiçbir değişiklik yok.
Young.
Sadece bir Türkçe spiker yapılmış. Başka da hiçbir şey yapılmamış.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
İkinci yarının ilk düdüğüyle beraber maça başlayacağız.
İlk yarıda gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Heyecan arıyorsanız harbiden şey değil. Ee, nasıl diyeyim size? Değişik bir şeyler yapmamışlar. Hani bir kurgu uygulamamışlar. Herhangi bir şey yapmamışlar. Sadece ne yapmış abi? Türkçe spiker eklemiş. İşte aralara seslendirme atmış ara sahnelere.
Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar.
Bir top gelecek bir saniye. Haaland vurursa çok riskli.
Beraberlik devam ediyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Yattım gene oraya. Ha.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Adamım. Sezgileri çok kuvvetli. Bir saniye abi, bir sesleri bir kapatabilir miyim? Rica ediyorum, özür dilerim. Ama benim sesimin üstüne çok biniyor. Ben şu an konuşmak istiyorum. Anlatayım, ondan sonra tekrardan açarım ses. Diğer maçı açarım. Şimdi şöyle, ben normalde oyunu oynuyorken abi işte çok keyif alarak oynadığım bir oyun F C yirmi beş özelinde. Güzeldi. Yani keyifliydi. İlk zaman tabii ki hepimiz nefret ediyorduk. Gene aynıydı. F C yirmi dörtten hiçbir farkı yoktu. Ama adamlar iki senede bir arpa boyu ilerleyemeden oyun yapıp duruyorlar ve bize bunu yetmiş dolara seksen dolar paralara satmaya çalışıyorlar. Hani kolay bir para değil. üç bin, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz lira paradan bahsediyoruz buraya. Herkes övüyordur sponsor oldukları için. Hani oyun kodu falan veriyorlar ya onlara. Benim öyle bir problemim yok çünkü bana herhangi bir para beklentim yok benim E F C'den. Ben bireysel anlamıyla yani sürekli oyunun minimal derecede değişmesine çok karşıyım abi. Yani mesela iki K oynanış stilini değiştiriyor mesela. Hani W W E mesela oynanış stilini değiştiriyor, tarzını değiştiriyor. Yani ne bileyim farklı bir şeyler yap artık ya. Hani aynı oyunu oynuyoruz sürekli, anladın mı? Farklı bir şeyler yap artık. Yani metin, grafik, tasarım, meta gene geliyorlar bak fondop. Kaleci için mesela bir kariyer yap, bir hikaye yaz amına ya. Yani bir hikaye yazmak bu kadar zor olmamalı ya. Çok mazlum baktı ya. Allah uuu, güzel denedi ama olmadı kanka, yapacak bir şey yok. Alın kanka, savaşalım. Şu oyunun e, başlangıcındaki hatalar neyden kaynaklı bilmiyorum. Çok büyük yavaşlamalara maruz kalıyor ama benimle alakalı bir problem değil arkadaşlar. Oyunun genel kendiyle alakalı bir problem. Ben bir ileri doğru bir gideyim. Bir atak kurayım ben şurada bir şu çocuklara bir öğreteyim top nasıl oynanıyor.
Ya bunun da mesela bunu, bunu yapmanın amacı ne acaba yani? Canın sıkılmasın diye burada topla oyna diyor bana. Kaleci kariyerlerini çok seviyorum normalde. Kendim kaleci olduğum için. Yani çok fazla e, seviyorum kaleci kariyerini. Özellikle top gelsin diye uğraşırım mesela bazen. Yani kendim halı sahada da böyleyim yani. Özellikle bana top gelsin diye hani bırakırım ya da ters tarafa atarım topu. Yani sağda çok rahat bir bölge vardır ama ben sola atarım topu. O yüzden kaleci kariyerini FIFA'da da çok güzel oynamak istiyorum. Bana hikaye tasarımını bıraksalar şerefsizim on numara hikaye yazarım buraya da. Bırakmıyorlar arkadaşlar. İşte hayal gücüyle para birleştiği zaman nelerin yapılabileceğinin farkında değil onlar. Bizde para olmadığı için biz pek yani daha hızlı içerik üretmek bizim amacımız. Üretemiyoruz işte hikaye yazılımı olduğu zaman. Keyfimiz kaçıyor, moralimizi bozuyorlar falan. Yani seksen dakika oldu, bizim tek şutumuz yok kanka. Rakibin sekiz yüz tane şutu var. Kendin bir tane daha vurursa oradan onuncu şutunu açacak. Bence bizim takımın adı neydi? Shelton Town Town'un, e, Shelton Town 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 Town'un büyük problemleri var. Oyun özelinde özellikle. Şurada bir tane gol atın da artık bir sevinmeye gideyim be. Yok kanka. Bizim takım hakikaten F C'nin en kötü takımı. Shelton Town Town. Ya böyle bir takım hayatım boyunca duymadım. Tamam mı? Bilmiyorum, ENİS KİRAZOĞLU kariyerinde görmüş olabilirim ama. Bir oyuncu kariyerim daha olacak. Ee, şey oyuncu diyorum, teknik direktör. Hem bir oyuncu kariyerim hem bir tane daha teknik direktör kariyerim olacak ve zor bir teknik direktör kariyeri görevi olacak benim için. Laf anlatıyordum ya. seksen yediye kadar dayandı dayandı, fondipledi vallahi billahi. Golünü attı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani <sighs> Kanka o topa benim yapabileceğim bir şey yok. Yani daha ilk maçım. Bak işte kaleciliğin bak zor yönlerini anlatayım mı size? Abi santrafor olsa, bir tane şut kaçırmış olsa dokuz nokta altıya falan düşer burada puan. Şu an yedi nokta ikiye düştü. Farkında mısınız yani? Kalecilik zor meslektir. Bütün takım önünüzde sırtını döner size. Yani öyle zor bir meslektir. Nankör bir meslektir. Bak geliyorlar gene. Niye uçmadım ben o topa? Niye uçmadı? seksen yediden sonra ikilik olduk birader. Bana oyunu kötüledik, sıra E A bana vur dedi. Al dedi amına, iyi mi kötü mü al fark et dedi. iki sıfır oldu maç. İlk maçımızda iki sıfır mağlubuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun ya, ne diyebilirsin ki? Gene mağlup olduk. İki tane gol yedi. Üzgün tabii çocuk. Haklı olarak ben de üzüldüm. Ben de üzüldüm de bu takımın pek gol atabileceğini pek ben düşünmüyorum. Acaba kötü bir tercih miydi? Oyunun hiçbir yönünü değiştiremeyeceğiz çünkü. Hoca da bize kızıyor galiba. Ama ben yemedim hocam yani. O kadar gol ben yemedim. Defans hataları da var yani. Beşli defans oynuyoruz. Gene benim önüme geliyor. Düşük maaş var onda ya. Allah. İnsanlar bazen hayatta beklenmedik şeyler olur. İlk maçından böyle problem yaşasın. Ben teknik direktörken bir tane oyuncum şerefsizim kovarım onu.
Al derim bu paran derim, git derim bu kulüpten derim. O ilk sezon için var ya öyle zorlu bir seçenek seçmişim ki arkadaşlar. Öyle zorlu ki benim için. Ee, benim kaleciyken de çok böyle huylarım vardır. Yani ben tahmin etmeye çok çalışırım topu. Yani şey mesela top adam ayağından çıkmadan ben adamın ayak tipinden vuracağı yeri hesaplamaya çalışırım böyle. Normalde yanlış bir hareket mesela yani. Bekle vursun. Yani uzaktan şutta bile öyledir yani. Buraya vurabilir derim ben kendi kendime. Oraya atlarım ondan sonra. Gol olursa gol olur. Çıkartırsam çıkartırım. Çıkartırsan ayaklarda karşılanırsın. Çok iyi bir reflekstir çünkü. Çok hızlı bir reflekstir. Yersen de söverler. Bak yapma bunu. Çok kötü bir kaleci performansı. <laughs> Abi geleni geçeni bizim takım atıyor ya maşallah. <laughs> Abi amatör kümede olmayacak çocuk E F L League one'da ne yapıyor? Amatör kümede kaleye koymazdım seni mazlum. Yani o derece kötü bir kalecisin. Fakat yapacak bir şey yok. Bugün buradasın mazlum. Bugün buradasın. Mazlum sakin ol. Sakin ol mazlum. Mazlum. Arkadaşlar olmadı. Olmayınca olmuyor. Bu tarz içeriklerin az gelmesinin tek sebebi var arkadaşlar. O da benim e, anlatımlı bir kariyer yapmam. Yani bu kariyer mesela bu şekilde kariyer yapsam ben her gün video atarım. Bu bir problem değil. Kinsella. Orta bölümde hareketli Wilson. Geriye aktardı topu Shearing'e. Shearing'den Kinsella'ya. Hutchinson. Atiba mı yoksa lan bu? Değil herhalde. Geri geldi bir daha. Pas opsiyonu yarattılar kendilerine. Bakalım ben gol atabilecek miyim bu şekilde? Olmuyor kanka. Bu, bu takıma hiçbir şekilde gol attırılmaz. Ben işte bir şeyler deniyorum ya sürekli. Hani farklı bir kariyer yazmaya çalışıyorum ve farklı bir hikaye oluşturmaya çalışıyorum. Ki yeni oyuncu kariyerimde de gene farklı bir kariyer göreceksiniz. Şu topu bir çıkartalım. Bu topu git kanka, o topu nasıl çıkartayım ben? Ebesinin nikahıymış. Yok hörekesi. Bu ne? O ne biçim bir şut? Şimdi bazı zeki arkadaşlar vardır aranızda. Abi niye markaj yapmıyorsun diye. Şut gelsin diye markaj yapmıyorum kanka. Bilerek markaj yapmıyorum da böyle bir şut çıkacağını hiç düşünemezdim. Ulan yakına gideyim de orada oyun kurayım. Ver pasını. Ver sen de. Helal. Tek top. Çok iyi. İleriye gidince beni bırakıyor kanka. Ha bırakmıyormuş. Çok iyi. Çok iyi. Amına. Team. Kaleciler bu sezon çok başarılı bu arada. Bu sezon kaleciyi kesinlikle oyuna bırakmalısınız. Pro Club falan kasanlar varsa kesinlikle kaleciyi oyuna bırakın. Boş verin abi kendiniz kaleye geçmeyi falan. Yapay zeka bu sezon kaleci yönünden özellikle inanılmaz gelişmiş abi. İnanılmaz gelişmiş. Bunun pek fazla maçını koymayacağım zaten size. üç maç falan yaparım. Çünkü bu bir ön hazırlık videosu gibi olur. Benim sesimi çok kapatıyormuş gibi hissettim.
Mazlum kendi kendine atlıyor arkadaşlar. Korktum ben, gol giriyor zannettim. Bakın Mazlum'un atlayışı kes şimdi. Kat. <laughs> Sil buraları ya. Koyma buraları. Bu ne Allah kitap Kur'an-ı Kerim aşkına. Abi tamam. El alışkanlığım var. Yani daha önceki sezonlarda da kaleci kariyeri yaptığım için elek olduk ya. Vallahi billahi gelen geçen bize vuruyor ya. Hocam sakin yani. Tamam sinirleniyorsun farkındayım da sakin ol ya. Yok herhangi bir problem yok yani. Olabilir böyle şeyler. Diğer kariyeri çok oynadığım için bu kariyere pek zamanım kalmamış. Güzel ama yani. Güzel bir açılış oldu. Devamını da çekeriz yakın zamanda inşallah. Yani bu tür, bu tarz videolar dediğim gibi daha hızlı gelecektir normalden ama daha fazla gol yemeyeceğim. Umut ediyorum ki bu kadar kötü gol <laughs> yediğim bir sezon hatırlamıyorum. Elek olduk. Vallahi billahi. İşte bu. İşte bu mazlum. Helal oğlum. Helal oğlum. Nasıl yumrukladı top ama? Oğlum X ile atlamam gerekiyor. Ben yirmi dörtten kalecilik yaptığım için daireyle de olsa oluyordu orası. Ve ben daireye alışmışım. Yani Xbox koluna göre düşünün. Orta açtığınız top yani. Orta açtığınız yerle at- alışmışım atlamaya. Problemi bu yüzden yaşıyorum. İleri çok güzel oyunu açtım. Üf. Üf. Abi yürü. Yürü yürü yürü. Bir tane daha, bir tane daha. Ver. Ver. Vermedi bak. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ben top mop istemedim. İyi pasta. Ben niye top? Bana niye top attı? Yok kanka. iki sıfırdan sonra biz buradan iki sıfır maç kalırsa ben zaten dört sıfır D B puanıyla kalırım. Hatta daha da düşebilir. Çok rahat geliyorlar. Aşırı rahat geliyor. Bak şuna baksana, iki topa yani beşli defans oynamamıza rağmen iki topa şeydeler. Benim karşımda buluyorlar kendilerini. Yani bu kadar kötü bir defans algısı. Bakare'ye nerede? Pasmas çizmiyor. İleri attı o da zaten. Ya ileri niye atıyorsun? İleride pozisyon yoktu ki. Bu takım var ya beni delirtir ha. Eccleston, Rodgers, Eccleston, Sven Tarson. E F L League one'da böyle bir maç görmediniz arkadaşlar. Görmediniz. Ben bana vurdu zannettim, ben kalede yattıydım ha. Gördünüz mü o pozisyonu? Ben yatıyordum yerde. Neyse, sıkıntı yok, hallettik bir şekilde. Kalemde en çok bir gol yemekten kaçın demiş. Ben iki gol yemişim kanka. Öyle öyle de erkeksi bir adamım yani. Tarafı kapattık. Ben ısındım abi, yavaş yavaş alışıyorum ben kaleciliğe. İnşallah bu sezon, bu sezon özelinde sağ ve sola atlama olarak inanılmaz bir kariyer.
Buradan başlayıp nereye gideceğimizi yorumlara yazarsanız nereye gidebiliriz ben de bilmiyorum. Çok etkileyici bir e, kariyer videosu olacak ama. Yakına gideyim, bir pozisyonları bir irdeleyeyim, bir inceleyeyim. Güzel, Miller gene top kaybı abi. Bas buraya bas. Bas buraya bas. Basmazsan bu topu alamazsın arkadaşlar. Bu hoca size ne öğretiyor ya? Basın abi, buraya da basın. Bas buraya da bas. Siz ne istiyorsun ya? Sabun yapsam satsam acaba parayla mı? Aklımda gelen deli planlar arkadaşlar. Olmaz. Geriye doğru. Bir pas daha. Olmayacak gibi. Olmayacak. Dişi kuşun yuvasını Allah yaparmış. Her şey gariban kuşun yuvasını Allah yaparmış. Dişi kuş nereden çıktı? Oğlum o kadar stres oluyorum ki kaleye top gelecek diye. O mesafeden vursa zaten yiyeceğim. Bizimkiler bir atakta bir gol şansları var. Ama gene geri döndüler. Geçmedi. Geçseydi. Ah. Dur lan, bunlar geliyor gene. Bakare helal oğlum sana. Sana var ya. Bu takımdan gideyim ilk sene transfer ettireceğim gittiğim kulübe. Desem de inanmayın amına. Gol yemeyelim diye yapıyorum. Ya gel şuraya ya ablan aşkına gel. Gel. Geçen kimin maçını izledim ben ya? Frankfurt'un maçını mı izledim? Frankfurt Galatasaray maçını izledim. Kalecisinin adını hatırlamıyorum şu anda. Abi bir oyun açıyor diyorum sana. Bir oyun açıyor. Yani kendisi sağ bek gibi koşuyor orada yani. on iki on üç kişiymiş gibi oynattı oyunu ya. Bak bir de bana bak. Oğlum stres oluyorum harbiden. Ya benim bireysel anlamda kendi baş parmağım sakat. O yüzden uzun dönemdir kaleye geçmiyorum. İki buçuk hafta falan oldu. Uzun dönem dediğim o kadar. Normalde her hafta iki üç halı sahaya davet alırım. Bu aralar o davetleri de almıyoruz sakat olduğumuzdan. Psikoloji de bozuk biraz. L J J. L J J kim amına? İndir. Bu Karabağ Cup maçı mı? Yok, E F L maçıymış. Beni çıkartsana kanka. Aa bak bunu yapmışlar. Tebrik ediyorum. Ee, tebrik ediyorum. Kaleci değiştirme e, huyunu bırakmış E A. Teşekkür ederim E A o yüzden. Hemen ben yerime geçeyim abi. Marka, markacıya devam et. Sydney'e, Sydney'e. Kale, önceden kaleci değiştiriyordu arkadaşlar. Kaleci ilk yarıdan sonra sokuyor oyuna. Saçma sapan hareketler.
Son anda, son anda mazlum, mazlum. Samsun Beleş şutunu parmaklarının ucuyla kurtardı. Ama hissettim onu. Yani oraya vuracağını hissettim, biliyordum. Başka bir yere vuramaz, ihtimal yok. Ters sağ tarafa vuramaz. Ben son gücümle vuruyorum. Bakalım nereye gidecek. Tamam iyi. Son gücümle vurduğumda bile fazla uzağa gitmiyormuş. Güzel pas dedi. Yakına gidelim. Ancol gol atabilir. Ancol. Abi isabetli şutu yok takımın. Kafaları yiyeceğim şerefsizim. Allah'ım bu ne biçim bir kadro. Atla araya Miller. Allah'ım bu takıma karşı oynamak ne kadar kolay olurdu. Keşke. En zor kaleci kariyeri bu olabilir mi ya? Harbiden diyorum size yani kanser oldum şu an ya. Arkadaşlar hakikaten böyle bir kariyer ben hayatım boyunca hiç görmedim ya. Araya o top da geldi. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Geliyorlar. Mesleki deformasyon. Hep bunlar mesleki deformasyon. Yani orada vurdu dedim artık ya. Vurdu dedim. O normalde dümdüz kurtarabileceğimiz bir şutken üç oldu. üç oldu. Açıklayamazsınız bunu. Kimseye açıklayamazsın bunu. Bu üçü var ya hiçbir Allah'ın kuluna diyemezsin ki abi ben üç yedim dese vallahi bile derim yani. üç nasıl yersin abi E F L League one'da ya. yetmiş altı overall bir kaleci üç gol yer mi ya? Dursa sadece bir tane duba koysaydık daha az gol yerdi. Rakip takımın sevinci görüntüde. Onlar mutlular. Biz üzünlüyüz. Greens, Grimsby Town'la oynamışız bu arada.